Merhabalar arkadaşlar. Daha önce Mart'ta fıstık ekmiştim. Yani birinci fıstık oluyor Mart'ta ekilen. İlk mahsulümüz artık Mart'ta ektiğimiz fıstıklar oldu. Hasat zamanı geldi. Sökmeye başladık. Şöyle göstereyim. Artık sökülüyor. Şöyle çıkarmaya başladık. Şimdi bunları çıkardıktan sonra bir kenara yığacağız. Böyle kenarda bir hafta 10 gün bekleyecek, kuruyacaklar. Şöyle maşallah.
O da fıstıkların üstüne basma.
Böyle fıstıklarımızı söküyoruz. Tarlalarda bunu iş makineleriyle söküyorlar. Biz tabii eve kendimiz elle ektiğimiz fıstıkları elle söküyoruz kendi imkanımızca. Fıstıkları damlama çektik. Damlama usulü sulama yaptık fıstıklarımızı. Şuradan çekmeye başla. Fıstıklar böyle. Bunlar hepsi böyle kenara koyup fıstıklarımız bir hafta 10 gün burada kuruyacaklar. Hem sapları kuruyacak hem fıstıkları. Sonra tekrar toplayıp kasalara alıp kasada da kölgede kurutacağız bunları.
Arkadaşlar fıstıkların hepsini çektik. Şöyle göstereyim. Hepsini şimdilik yığdık. Güneşte kuruyacaklar bunlar. Bir hafta 10 gün. Ondan sonra toplayacağız. Böyle fıstıklarımız. Evet, toplarken görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar fıstıkları toplamıştım daha önce. Bir hafta geçti, kurudular. Şöyle göstereyim. Şimdi artık üzerlerinden toplayacağım. Güneşte biraz kurutacağız. Yani güneşte, gölgede fark etmiyor. Sonra içlerini temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle kurudular. Şöyle içini de göstereyim fıstıkları. Evet, fıstıklarımızın içleri de böyle. Şöyle arkadaşlar. Sonra içlerini temizleyip bırakacağız. Bu içini temizledikten sonra da gölgede biraz kurutacağız. Yani maksat küflenmesin. Şöyle. Şimdi bütün fıstıkları şöyle gördüğünüz gibi. Nasıl fıstıklar. Fıstıklarımız böyle. Bunları tek tek toplayıp hepsini biraz daha güneşte kurutacağız. Kararıp çürümesin diye. İçleri kararıyor kurumazsan içinden. Yani kurutmazsan.
Böyle hepsini temizleyeceğiz. Böyle fıstıklarımız böyle. Arkadaşlar fıstıklarımı temizleyip sonra geleceğim. Arkadaşlar fıstıklarımı topladım, kasaya koydum. Böyle bir hafta 10 gün kölgede veya güneşte fark etmez kurutacağım. Sonra kaldıracağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Fıstıklarım böyle.